Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim biz Özbeklerin arkadaşlar böyle kış aylarında yediğimiz çorbadan yapacağım sizlere. Sebzeli böyle et haşlamalı bir çorba oluyor. Ve bu çorba arkadaşlar sizinki gibi beyaz çorba olmuyor. Bizimki kırmızı bir çorba oluyor. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Burada arkadaşlar böyle biraz kemiğim var. Görüyorsunuz bakın kemik eti var burada biraz. Burada da 3 adet domates rendeledim. Burada da 2 adet soğan doğradım yemeklik olacak şekilde. Burada da havuç ve patates dilimlerim var. Bakın patatesleri bölmedim ama havuçların hepsini böldüm. Şu şekilde böldüm arkadaşlar. Şimdi sonra arkadaşlar bir de salça koyacağız zaten ama ben et haşlamayı şimdi kavurarak yapacağım. İlk önce arkadaşlar bu malzemelerimizi koyacağız. Soğanımızı koyacağız. Ondan sonra bunları soğanımızı koyup bütün malzemelerimizi koyup salçasını koyup etimizi güzelce bir 40 dakika pişmeye bırakacağım. Ondan sonra sebzelerimi ekleyeceğim. Çünkü sebzelerimi eklersem sebzelerim ezilir. Sonradan ekliyoruz. İlk önce etimizi bir güzelce kırmızı sosuyla bunlarla bu soğanla domatesle salçayla sıcak suyla düdüklüde 40 dakika pişirelim. Ondan sonra sebzelerimizi ekleyelim. Buyurun biz Özbeklerin çorbası nasıl oluyor? Sizlere onun tarifini vereyim. Yani onun yapılışına geçelim sizlerle beraber. Evet arkadaşlar şimdi ocağın büyük gözüne aldım. Böyle düdüklü tenceremi şöyle çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum tencereme. Düdüklü tencerem arkadaşlar bu. Şöyle arkadaşlar etim var ya, onu ekleyelim. Böyle kemikli etlerimizi teker teker. 5 tane şöyle kemikli etim varmış. Onları ekleyelim. Bakın arkadaşlar çeviriyoruz. Bu şekilde. Kavuracak çünkü etimizi ilk önce. İlk önce kavuracağım, sonra ekleyeceğim arkadaşlar malzemelerimi. Güzelce renginin dönmesini bekleyeceğim. Bakın şu şekilde.
Evet arkadaşlar, etimiz kavruldu. Şimdi 2 adet kuru soğan ekliyoruz. Kuru soğanımız da kavrulsun güzelce. Evet arkadaşlar, şöyle bir yemek kaşığı salça. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. Salçamızı da şöyle kavuralım güzelce. Bizim çorbamız bu şekilde oluyor. Salçayı güzelce kavurayım ben. Şimdi de arkadaşlar tuzunu ekleyelim. Salçamızın üzerine şu şekilde 2 tatlı kaşığı kadar tuzunu ekledim. Görüyorsunuz. Şimdi de domatesini ekleyip sonra suyunu ekleyeceğim. Sonra kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Şu şekilde 3 adet domates rendelemiştim. Onu da ekledim. Öbür malzemelerini arkadaşlar sonra ekleyeceğim. Havucu ve patatesi, çünkü kemiklerimiz de ezilir onlar. Kemiklerimizi şöyle 40 dakika kadar düdüklü tencerede pişmeye bırakıyorum. Şöyle suyunu da ekleyeyim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın. 2 litre kadar su ekledim. Şu şekilde karıştırıyorum. Ve çorbam kaynadıktan sonra kapağını ben kapatıyorum. 40 dakika kadar etimi pişmeye bırakıyorum. Çünkü kemikler iyice pişsin. Kemiklerim sonra başka malzemelerimi yine ekleyeceğim. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi havuç ekleme zamanı. Şöyle havuçlarımızı ekleyelim ilk önce.
Havuçlarımız pişsin arkadaşlar biraz. Çünkü havuç hemen pişmiyor biliyorsunuz. Şöyle bakın havuçlarımızı ekledim. Biraz havuçlar pişsin arkadaşlar. Sonra şey yaparız. Patatesini de eklerim. Bakın etlerim gerçekten çok güzel pişmiş. Şu şekilde kaynasın arkadaşlar biraz. Sonra patateslerimi eklerim arkadaşlar. Çünkü havuçlar biraz geç pişiyor biliyorsunuz. Şimdi biraz kaynasın bu, pişsin. Sonra patateslerimi ekleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar çok güzel bir yemeğimiz ortaya çıkacak arkadaşlar. Çok güzel olur. Yani sizler de yapın, deneyin. Yapacak olanlara arkadaşlar tavsiye ediyorum bizim bu çorbamızı. Şimdi arkadaşlar çorbamız pişsin, sonra yufka ekmeğimize geçeceğiz. Yufka ekmek yapacağız. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi orada arkadaşlar çorbamız pişerken biz burada yufka ekmek yapalım. Arkadaşlar biz o çorbayı yufka ekmekte yiyoruz. Böyle kendimiz yani taze ekmek pişiriyoruz her zaman o ekmeği yaptığımızda. Şöyle bir su bardağı kadar, bakın 200 milimlikte bir su bardağı kadar ılık su. Az yapacağım yani. Şöyle de arkadaşlar 1-2 yemek kaşığı kadar yani sıvı yağ ekleyelim yufkamıza ama maya eklemeyeceğiz. Şu şekilde de bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Şimdi arkadaşlar buna un ekleyelim. Alabildiği kadar. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar karıştıralım. Ekmeğimizi yapalım. Yufka ekmeği yapalım. Bu tarifle yumuşacık ekmekleriniz olur. Gerçekten yapın arkadaşlar bu tarifi. Ekmeğimizi toparlayalım. Güzelce yoğuralım ki ekmeğimiz güzel olsun arkadaşlar. Yufka ekmeğimiz. Küçük küçük yufka ekmeği yapacağım tavada. Bu yemek de gerçekten çok güzel oluyor.
Ben öyle seviyorum. Ama hazır almıyorum arkadaşlar. Hazır yufka hiç sevmiyorum. Kayış gibi oluyor. Çiğne çiğne bitmiyor. Şöyle kendiniz yaparsanız çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar tezgaha biraz un serptim. Şu şekilde güzelce hamurumuzu toparlayalım. Şu şekilde yapalım hamurumuzu. Ekmeklerimiz güzel olsun diye. Şu şekilde yapın arkadaşlar sizler de. Şuraya şey yapacağım ya, şöyle yapayım. Şöyle yapalım şimdi arkadaşlar. Şöyle şu avucumla şey yapıyorum şöyle. Göz kararı. Kadınlar bilir zaten. Bakın şöyle 6 tane çıkıyor. Ve çok güzel oluyor. Çok seviyorum ben. Elimle temizledim. Hamurda ılık suyla yapın. Sıvı yağla. Bakın şu şekilde koyuyorum kenara. Dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra şey yapacağım. Açacağım ve hemen tavada pişireceğim. Arkadaşlar 5 dakikada oluyor. Gerçekten kahvaltıya da yapıp böyle tereyağlayıp peynirle de yiyebilirsiniz. İnşallah bir gün onu da yaparım size. Kahvaltıda yani. Arkadaşlar 6 tane çıktı şöyle. Bakın kapağını kapatıyorum. Bu şekilde dinlensin. Arkadaşlar 10-15 dakika dinlendirelim. Sonra hemen açıp pişireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi hamurlarımız dinlendi. Bakın şu şekilde bir tane bir tane açalım. Onlar da dinlene dursun orada. Şu şekilde arkadaşlar şu hamurları kenara alalım. Çünkü şey oluyor. Şu şekilde bakın.
Tava boyutunda açalım. Hangi tavada pişiriyorsanız arkadaşlar o tavaya göre açmalısınız hamurunuzu, yani yufkanızı diyelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde açtım. Yeterlidir. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, ikincisini de açalım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar açalım. Şu şekilde. Sallandıralım arkadaşlar biraz. Bakın arkadaşlar, şöyle şöyle tava boyutunda açtım şimdi. Bunu da koyayım kenara. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz sizler de.
Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi düdüklü tencerem orada çalışıyor. Burada da büyük tavamı aldım. Tavamın içerisine arkadaşlar şimdi hamurlarımı yüksek ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz. Şimdi tavamız ısınsın ve yüksek ateşte pişirelim. Arkadaşlar yufkalarımızı şöyle arkadaşlar yufkamızı ilk önce şöyle ekliyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar yufka ekledikten sonra şu şekilde hemen ters çeviriyoruz. Çevire çevire yüksek ateşte pişireceğiz arkadaşlar yufkalarımızı. Evet arkadaşlar bakın mayasız olduğu halde ne biçim kabarıyor görüyorsunuz. Yufka. Bakın arkadaşlar ne biçim kabarıyor görüyorsunuz. Harika pişiyor, bakın ne biçim kabarıyor görüyorsunuz arkadaşlar her tarafı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Çok güzel pişti yufkalarım. Şimdi bu yufkayı alalım, öbürünü ekleyelim. Şu şekilde arkadaşlar ekleyelim. Görüyorsunuz. Tavam şu anda daha güzel ısındı. Az önce tam ısınmamıştı. Şu anda daha güzel ısındı ve çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle ekledikten sonra çevirelim. Ekledik. Şimdi şöyle. Rengi dönünce hemen arkasını çeviriyoruz. Bakın ne biçim kabarıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor hem de arkadaşlar. Gerçekten maya koymaya gerek yok.
Şöyle çevire çevire pişirelim yufkamızı. Ateş görsün her tarafı. Bakın ne biçim kabarıyor. Hızlı olun çünkü yanmasın arkadaşlar. Çevire çevire hızlı bir şekilde pişirelim yufkalarımızı. Bu da pişti arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika pişti gerçekten. Bakın bunu da ekledim. Bakın arkadaşlar, üçüncü yufkam da pişti. Görüyorsunuz, gerçekten çok güzel pişiyor. Bakın çok güzel pişti. Evet arkadaşlar, bakın yufka ekmeklerim gerçekten çok güzel oldu. Sizlere göstereyim tekrar. Bakın çok güzel oldu. Hatta size şöyle göstereyim. Yumuşacık oldu gerçekten. Şöyle arkadaşlar, biz bu çorbayla şu şekilde yeşillikler doğruyoruz. Bakın marul, yeşil soğan, yeşil nane, ondan sonra roka, domates, bunları doğruyoruz. Sonra arkadaşlar işte çorbamız da hazır. Size göstereyim. Bakın şu şekilde çorbam da hazır. Şimdi sizlere koyayım bir tabağa, göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle bir tabağa biz koyuyoruz. Mesela etinden koyuyoruz, havuçlarından koyuyoruz, bir de patatesinden koyuyoruz. Her bir biz misafirlerimiz için arkadaşlar böyle yapıyoruz. Hani misafirlerimiz için böyle yemekler yaparız biz Özbekler. Özbek çorbası bu arkadaşlar. Şu şekilde sizlere sunum yapmak istedim. Bakın. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Havuç, patates. Biz misafirlerimize daha küçük kaselerde koyuyoruz. Başka yemeklerde olduğu için. Biz çok severiz arkadaşlar bu yemeği. Sizler de yapıp deneyin. Gerçekten pişman olmazsınız bu yemeğe. Şu şekilde arkadaşlar size göstereyim. Yemeğim şu şekilde. Bakın. Hepsi şu şekilde. Çorbamı da göstereyim şöyle. Arkadaşlar evet, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen arkadaşlar kanalımda abone olmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Kanalıma yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirim zilleri açmayı ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun arkadaşlar.